Değerli dostlarım, A yüz bir on bir Ağustos Perşembe aldın ürünlerinde yirmi altı jant çift amortisörlü bisiklet bin iki yüz doksan dokuz, katlanabilir bisiklet iki bin dört yüz doksan dokuz, on altı jant bisiklet yedi yüz doksan dokuz, on iki jant bisiklet iki yüz seksen dokuz, yirmi yedi nokta beş jant alüminyum bisiklet iki bin sekiz yüz doksan dokuz, bisiklet taşıma aparatı yüz doksan dokuz, dolu ürünlerinde römorklu pedallı traktör beş yüz doksan dokuz, Sahara on iki volt akülü araba bin dört yüz doksan dokuz, oyuncak kale ve pota yüz kırk dokuz, dört çocuk için piknik masası iki yüz altmış dokuz, oyuncak su kaydırağı beş yüz yirmi dokuz, ışıklı paten iki yüz yirmi dokuz doksan beş, plastik kaykay yüz kırk dokuz doksan beş, ahşap kaykay yüz altmış dokuz doksan beş, iki tekerlekli ışıklı kaykay iki yüz otuz dokuz doksan beş, ışıklı skoter iki yüz on dokuz doksan beş, klasik dünya masal kitapları altı kırk beş, N G Kids çok tatlı çok havalı serisi yedi doksan beş, resimli hikaye kitapları yedi doksan beş, akıllı bilginler kitapları dokuz doksan beşten başlayan fiyatlarla A yüz bir aldın ürünlerinde bu fırsatları kaçırmayalım. Hepinize hayırlı günler diliyorum.